Evet, merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gece pazarı açılımı yapacağız. Gece parası konuşamadım. Gece pazarımız geldi bugün. <clears throat> Öncelikle size hangi skill'lerin gelirse alacağımdan, sonra da gece pazarının açılımından devam edeceğiz. İşte çok salak bir cümle kurdum ama idare edin artık. <clears throat> Öncelikle Vandal'da RGX gelseydi onu alırdım ama RGX gelmiyor gece pazarına. O yüzden köken gelirse düşünebilirim ama alacağımı pek sanmıyorum. Ama alma ihtimalim de var. Phantom almam. Daha yeni aldım zaten Phantom'ı. Operatör olarak da yağmacı operatör gelirse alırım. Bıçağımıza da bakalım. Bıçak olarak da istediğim bıçak ya Semavi ya da Asil Karambit. Bu ikisinden biri gelirse bıçak olarak da alacağım. Şimdi pazarımızı açabiliriz. Evet, bıçağımız yok. Buradan başlayalım. Çöp geldi yüksek ihtimal. Neymiş bu? Almam, gerek yok. Şunu açalım. Buzul Phantom kötü bir Phantom değil ama fiyatını hak etmiyor bence. 875 olmalıydı. Buzul Marshall iyi indirim gelmiş buna ama almayacağım. Gerek yok. Zaten altın afet. Oğlum ne bu? Hepsi buzul geldi. Buzul klasik geldi. Hadi. Yağmacı operatör gelirse alırım. Ama bu değil ya. Yağmacı lazım. Hadi yağmacı operatör. Abi gerçekten şaka gibi. İki tane operatör geldi ve buna %43 indirim gelmiş. Battle Pass fiyatına operatör ve yağmacı gelmemiş. Yani çöp bir market, hiçbir şey almayacağım. Ya bu gece pazarına gerçekten bir düzenleme getirilmeli ya. Bu kadar kötü. Yani o kadar bekliyorsunuz 38 gün kadar. Kaç gün kaldı Battle Pass? 34 gün sonra Battle Pass bitiyor. Bir de bundan bak bir 50 gün sonra bir daha gelir belki. O da belki ha. Belki daha uzun sürer. Yani bilmiyorum, bu kadar kötü gelmesi hiç normal değil. Çok saçma yani. O kadar bekliyorsun. Sonra sana çöp geliyor öyle. Üzücü. Ne diyelim. Neyse, inşallah size güzel skinler gelmiştir. Alabileceğiniz güzel bir indirimli skinler gelmiştir. Umarım. Bol şans, ne diyeyim. Görüşürüz.